Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Samsung A10 sim kartla hafıza kartı nasıl takılıyor onu sizlere paylaşacağım. Sim kartla hafıza kartı takmak için kendi iğnesini kullanın. Kendi iğneleri uçları sivri olmadığı için ekrana, sim yatağa zarar vermez. Kendi iğnesi derken zaten bunlar standarttır. Aynı iğneyle bütün akıllı telefonları açabiliyorsunuz. Peki kendi iğnesi olmadığı zaman geçici olarak ne yapabilirim diyorsanız hemen anlatıyorum. Normal iğne ya da dikiş iğnesi, toplu iğneyle açabiliyorsunuz. Yalnız ucu sivri, o sivri ucundan biraz kestirerek ucu biraz köreltin, sürekli değil geçici olarak kullanabilirsiniz. Şöyle sivri ucuyla açmaya çalışayım. Şöyle yuvaya takıyoruz. Açabilmemiz için bastırmamız gerekiyor. Bastırdığınız zaman ucu sivri ya, bastırdıkça daha çok aşağı iner. Cihaz garantiliyken garanti dışı olur. Ekran, sim yatağı zarar görür. Bazen diyorlar ki İzzet Bey, ben toplu iğneyle açmaya çalışıyorum, açılmıyor. Tabii ki açılmaz. Neden? Çünkü ucu sivri ya. Sivri olduğu için bastırdıkça daha çok aşağı iniyor. Ve bu sebepten dolayı sim yuvası açılmıyor. Pense ile ucunda biraz kestirerek, evet, çıt sesi duydunuz. Kestikten sonra bir taşa ya da demire bu şekilde ucu köreltin. Sürekli değil, geçici olarak kullanabilirsiniz. Bakalım. Evet, şöyle yuvaya takıyorum. Açmak için biraz bastırmamız gerekiyor. Evet, gördüğünüz gibi bastırdıktan sonra şöyle yuva attık gördüğünüz gibi. Ama kendi iğnesiyle tabii ki haliyle daha rahat açılıyor. Şöyle yuvaya takıyoruz. Açabilmemiz için bastırmamız gerekiyor. Bastırdığınız zaman içerideki yay sistemi mekanizma atıyor şu şekilde. Evet, sim kartı nano takılıyor. Şuraya takılıyor. Hafıza kartı ise hemen arkasına takılıyor. Samsung A10'a bir tane sim kartı takılıyor. Bilginiz olsun. Eğer ki sim kartınız eski bir sim kartıysa, hattınız taahhütlü ise ya da içinde kontörünüz varsa yedeği çıkarabilirsiniz. Ama hat taahhütlü değil. Kontör de bayağıdır yüklemiyorsunuz. Taşıma yapabiliyorsunuz. Nasıl oluyor? Hattınız Vodafone'ken Türk Telekom, Türk Telekom'ken Turkcell'e ücretsiz bir şekilde taşıyabiliyorsunuz. Hem uygun paket tarifede alabiliyorsunuz. Bilginiz olsun. Yeni sim kartlar 3 boyutlu oluyor. Yeni nesil kartlar. Şöyle bastırarak gördüğünüz gibi Şu şekilde çıkarıyoruz. Tekrar yerine takalım. Şöyle mikro, bir daha bastırdım mı şöyle 3 parçaya bölünüyor. Nano, buna takıldı mı mikro, bu da bütün sim kartı. Eğer ki sim kartınız eski ise eskiden şu makinalarla kesiyorduk. Kestiğin zaman tam olarak kesilmiyor. Yuvaya taktığın zaman biraz tırtırlı oluyor. Takarken bir şekilde takılıyor ama çıkardıktan sonra biraz zor çıkıyor. Cihaz ısınıyor, şebeke problemi oluyor. Ama böyle yedeği çıkarırsanız ya da taşıma yaparsanız daha sağlıklı olur diye düşünüyorum. Bilginiz olsun. Şurada kesik tarafı var. Sim kartı da kesik yeri var. Şöyle kesik tarafı sim yuvasında kesik tarafına gelecek şekilde takıyorsunuz. Hafıza kartı ise hemen arkasına takıyoruz. Şu şekilde. Çift tarafları ikisi de arka kapağa bakacak şekilde takıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi rahat bir şekilde takılıyor. Eğer ki sim kartı makineyle kesmiş olsaydınız bu kadar rahat takılmazdı. Bilginiz olsun. Hadi bir şekilde takılıyor ama çıkarırken zor oluyor. Bilginiz olsun. Hemen tekrar çıkaralım. Evet, gördüğünüz gibi kolay bir şekilde de çıkıyor şöyle gördüğünüz gibi. Sim kartı taktıktan sonra pin kodu varsa pin kodu girdikten sonra cihazınız açılır. Ama eğer ki cihaz algılamıyorsa yeniden başlatmanız gerekiyor ya da kapatıp açmanız gerekir. Evet, videonun sonuna geldik. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.